Kolay gelsin. Ben gebelik testi yaptıracaktım da.
Bir kimlik alayım.
Evet tabii. Yalnız ben boşanıverdim de burada benim eski kocamın soyadı yazıp durur.
Önemli değil, alayım kimliğinizi. Şimdi sizden kan alacağız. Akşam üzeri kimlikteki soyadıyla geliyorsunuz. Tahlil sonuçlarınızı alabilirsiniz.
Tamam, sağ ol.
Ah sür, ah sür sür.
Elleri kırılasıcalar. Ah, ağamı ne hale getirmiş bak sen.
Ah sür sür sür, bu kaçıncı sürüş? Ah yavaş sür. Ah.
Tövbe tövbe. Arkadaşlar bir dışarı çıkıverin, benim Duran'dan konuşacaklarım var.
Döne geldi bu. Döne döne döne. Boşalt, boşalt. Boşalt, boşalt.
Hadi ne bekleyip durun. Çıkıver dışarı, konuşacaklarım var diyorum seni. Tövbe tövbe.
Kapıyı da iyice çekin kapıyı. Çavuş!
Ne bakıp durun lan?
Kapıyı çek.
Ulan hiç haz etmiyorum bu heriften ha, hiç haz etmiyorum.
Hay niye gülüp duru böyle? Niye gülüp duru bu böyle? Allah Allah ya. İndireceğim maaşını. Bu ne kılık ya? Bu ne kılık?
Ne var lan kılığımda? Ne olmuş lan? Tövbe tövbe. Evleniyorum lan. <laughs>
Kiminle?
Suzi Bayan'la lan. Çünkü Suzi Bayan bana, lan benim yanıma yakışmıyorum dedi. Kendine iyi bakman lazım dedi bundan sonra dedi. İmajımı yeniledi lan. İmaj yaptık. <laughs>
Ah canım sevsinler. Şey bir kenara.
Şşş, ayıp olup durun. Doğru konuş lan yengenle.
Ben ne karışıyorum ki zaten? Ben niye karışıyorum ki zaten? Kendi düşen ağlamaz.
İyi kız lan. İyi kız lan Suzi Bayan.
Aman maşallah maşallah. Tı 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 tı. Nazar değmez inşallah.
He, evleneceğim. Düğün dernek kuracaksın gari. Masraflar çok ağır. Cepteki paralar da bitip durur.
Ne edeceksin? Hamama giren terler. Ah.
Lan ben dün gece kalktım. Lan ben Suzi Bayan'ı aldım, eve yemeğe götürdüm. Lan Dürüye onu gördü. Lan bir şaşırdı, bir şaşırdı kardeşim. Meğersem ulan o seni bekleyip durmuş. Ya seni anneciğin bu sefer biraz yola geliverdi.
Arkadaş, birazcık geç olmadı mı? He?
Ama ne olacak ya? Ne var lan sanki? Kaç gün evli kalıverdi o Alman Hansusuyla. Ne var yani?
Dur bakayım.
Sen çıkart bakayım şu ağzındaki baklıyı.
Onu diyorum işte. Hani şu aramızda bir başlık parası meselesi vardı ya, oradan kalan bir 15 bin gaybe var. Onu bana versen diyorum da hesap bir kapanı versen.
Bana bak, çık dışarı.
Niye lan?
Çık dışarı.
Tamam da niye diyorum onu anladın mı? Niye diyorum yani?
Sen benden Halime hala başlık parası mı istiyorsun?
Arkadaş, senin bana 15 bin gayme başlık parası borcun yok mu lan?
35 bin gaybe.
15 bin gayme. Sen burada yokken ben kardeşimden sen daha Arjantin'e gitmiştim. 20 bin gaymeyi kardeşinden alıverdim.
Nasıl yani? Nasıl yani?
Şimdi bunu anlatması uzun süre gari. Diyorum ki şu hani 15 bin gayme itiraflı inek paraları vardı ya lan. O işte o para. Onu sen bana ver. Yani paralar benden yana, Dürüye de senden yana oluversin.
Halime Ağa, Halime Ağa, benden sene tek kuruş çalışmaz Halime Ağa.
Arkadaş, ben senden kuruş istemiyorum. Lan ben senden Türk lirası istiyorum. 15 bin gayme. Niye lan öptüm? Bana bak.
Dışarı, çık dışarı, çık dışarı.
Bana bak. Dürüye'yi alamazsın diyorum o zaman senin, tamam mı? Alamazsın lan Dürüye'yi.
Halime, çık dışarı dedim.
Tabii tabii. Lan bak ya değişti seninle böyle.
Çık dışarı dedim. Seni başlarım ulan. Küllahına da, zillahına da lan. Ulan oğlum. Çık ulan!
Tamam ulan.
Çık! Delirtecekler ya.
Kız bana bak. Kimseye bu tahlil işinden bahsetme. Bak, bak milletin ağzı torbada büzesin. Bak bunu bir öğrenirlerse konuşurlar da konuşurlar artık.
Yok yok, sen hiç merak etme, ben hiç kimseye hiçbir şey demem.
Ay kız, kız bana bak. Bu güğümlere de hiçbir şey söylemeyelim. Bunlar gider babalarına söylerler. Ay bir de Zühtü'yle uğraşamam ben.
Ay kız doğru diyor. Vallahi doğru diyor.
Kal.
Ah ne yapacağım, boş ver artık.
Gel kız.
Senin işin öyle.
Selamünaleyküm lan.
Ha. Aha. De Zühtü Baba. Ya biliyor musun? Bütün dönerleri sattım lan, iki porsiyon döner kaldı biliyor. Ana! <laughs> Takma bıyık mı taktın lan, yeni mi? <laughs>
Lan ben diye konuşma, ağzını burnunu dağıtırım lan sen. Kayın mı bana lan? Çay ver lan.
Tam Zühtü Baba.
Selamun aleyküm Hacı abi.
Ha, bir sen eksiktin. Geç kalmıştın, gel. Ne var lan?
Müsaade veriyorsun.
Otur.
Bak sana ne getirdim.
Hı.
Tatlı yiyek, tatlı konuşak.
Lan nereden çıktı lan sende bu tatlı merakı?
Hayırlı bir iş konuşacağım da.
Ha Zühtü Baba. Buyur çayın.
Müsaade veriyorsun Hacı amma.
Ne lan hayırlı bir iş? Kız mı isteyeceksin?
He, isteyeceğim. Şimdi <clears throat> bu elemanda sen bende 35 bin avro parayı aldın.
He.
Neyse. Ben bu menşureden daha vazgeçtim biliyorsun.
He.
Benim de yaşım geldi. Ben de artık helal süt emmiş bir karıyla evlenmek istiyorum.
He.
Ben diyorum ki bu 35 bin avro parayı unutayım. Sen bana Halime'yi veriyorsun yoksa yok. Tabi Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle. Ha?
Lan. Lan ben seninle esin şimdi.
İşte veriyorsun. Yoksa yok.
Veriyorum, veriyorum.
Allah
Gel bakayım. Kalk, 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 kalk. Gel, gel. Öp bakayım babanın elini. Sizi böyle parayla mı verdiler lan? Parayla mı veriyorlar lan sizi bana? Sizi bana parayla mı veriyorlar lan?
Ölüyorum ben, ölüyorum.
Öl lan, öl lan, geber lan! Lan hayırlı bir işle geldim. Hayatımı mahvettin lan. Her gittim buraya. Ondan sonra geldin Halime'yi istiyorsun. Lan daha yetmezse dönerim arkamı da sırtıma pin lan. Öldüreceğim lan. Öldüreceğim lan. Geberteceğim ben seni.
Nefes alamıyorum.
Geber, geber, geberteceksin zaten geber.
Zühtü baba!
Lan! Öldüreceğim lan.
Zühtü baba! Dur lan bırak!
Lan bırak lan.
Öldüreceksin yemin ediyorum elimde kalacak.
Öldüreceğim yeminle öldüreceğim lan.
Seninle kayınbaba damat ilişkisi yaşamak istiyorum.
Lan ben seninle şimdi bir ilişki yaşayacaksın seninle de. Gebertirim hepinizi.
Ben yaşamak istiyorum.
Lan parayla mı verdiler lan sizi bana? Lan parayla mı verdiler?
Ayrıl!
Ya Hakim abla yardım et, öldürecek! Öldürecek!
Ya Hacı abla kurtar bizi volak. Öldürecek.
Ne oluyor bakayım burada?
Ne olmuş? Ne olmuş? Koş gelmiş. Bunu bulmuş. Babam gitmiş. Almanda her şey bulmuş. Ondan sonra getirmiş buraya. Sen beni boşamış. Ondan sonra Zühtü gelmiş. Hadi bana, hadi bana, hadi bana, hadi bana demiş.
Tamam Zühtü Bey, sakin olun.
Olamıyorum ben sakin. Olamıyorum ben sakin olamıyorum ben. Sakin olamıyorum ben delireceğim artık ben. Gittikçe deliriyorum. Ben deliriyorum ben.
Tamam, gelin bir çay içelim değil mi? Bir dostane bir konuşma yapalım.
Ha. Çok güzel çay içelim. Bana bir daha cibiyetsiz değil. Ha?
Yok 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 yok, asla demeyeceğim. Çok dostane bir konuşma olacak. Barış çubuğu yakacağız.
Çabuk. Çabuk lan.
Tamam çay veriyorum lan.
Sen yürü.
Hadi bakalım. Evet.
O ne kız?
Ay ne bileyim dayanamadım. Canım çok çekiyor, yiyeceğim mi?
Kız sen aş mı eriyorsun yoksa kız?
Yok kız değildir. Benim bu güğümlere 2 ay sonra olduydu aşermem. Şimdi gebeysem 5 haftalıktır. Yok yok değildir kız.
Dürüye.
Ha.
Kız onlar kızdı. Ya bu erkekse ya erkek de böyle erken aşeriliyorsa?
Tövbe de kız. Ağzından yel alsın. Yok yok. Yok değildir. Ama inşallah değildir de şu zöhtüyle benim bütün bağlarım oh, kopuverir.
İnşallah, inşallah.
Ben geldim ana.
Allah kız. Hoş geldin. Akıllı kızım benim. Oh. Ah, aziz Allah. Bana bak, ikindi okunup duru. Gidip şu tahlilleri alalım he.
Hadi kalk.
Nazife!
He ana.
Kızım biz Ayşe ablanla bir yarım saatine gidip gelivereceğiz. Tamam sen yemeklerini ye. Orada sıcak sıcak durup duru.
Tamam ana.
Dur ben bir üstüme.
Hadi, hadi.
Kız, kız hadi anamlar gidiveriyor. Üstümüzü değiştiriverem de gidiverem. Hadi kalk. Tamam kalk. Kalkımı şey yap. Hadi.
Siz nereye gidip durunuz?
Biz ablacığım hemen bir böyle bir yere gidip geleceğiz. Hemen. Evet. Hemen.
Yani işte böyle Zühtü Bey. Yani ben sizin boşanmanızı bir iki celse öteleyebilirdim ama bu ne size ne Dürüye'ye bir fayda sağlardı değil mi? En nihayetinde bitmiş bir ilişki. Yani sürüncemede kalsaydı hem Dürüye hem de siz yıpranırdınız diye düşündüm ben.
Tabii çok güzel düşünüvermişsiniz hakim hanım. Dürüye yıpranı vermesin. Ben yıpranı vereyim. Zaten hep yıpranı veren ben olmuyor mu? Hep ben zaten.
Merhaba papa.
Oo, merhaba ben güzel. Ah oğlum benim. Karnın açtı şimdi sen. Açtı İman abin döner sandviç yapıversin mi gene sana?
Tamam papa.
İman! Gel gel. Gel açtır benim oğlum, sen ona döner sandviç yapıver.
Heh, tamam Zühtü Baba.
Gülme lan bıyığıma. Yürü lan.
Gel lan İskender Allah.
Siz de yer misiniz Hakim Hanım?
Ay vallahi pek güzel koktu. Almaz mıyım?
İman!
He.
Hakim Hanım'a da bir dene yapıver, torpilli oluversin.
İskender sizle mi kalıyor artık?
Öyle. Öyle durumlar onu da çok etkileyiverdi tabii. Bu da benimle birlikte kalıyor. Masalarda yatıveriyoruz. Döne sandviç yiyip durur tek bu da.
Ay.
Burada yıkayıveriyorum. Buraya sobaya kuruverdim. Allah'tan üşütüverecek diye ödüm patlıyor.
Ay. Bak üzüldüm ben şimdi.
İyi günler. Benim bir tahlil sonucum vardı da.
Tamam, soyad neydi?
Gülbayır. Aslında canlı da hindilik Gülbayır.
Tamam, bakıyorum. Gülbayır'dı değil mi?
He.
Ne tahliliydi sizinkisi?
Gebelik.
Hanımefendi, sizin sonuç negatif.
Yani?
Yani tahlilinizde hamilelik bulgusu bulunmadı.
Yani ben hindi gebe değilim değil mi?
Yok hayır, değilsiniz.
Oh, Allah'ım şükürler olsun kız. Şükürler olsun. Allah gönlünü
Hanımefendi, tahlil sonucunu almadınız.
Aman boş ver, at çöpe at. Kız Allah.
Kimsecikler yok.
Doktor bey, buyurun. Ya bizim tahliller vardı da kimse yok burada.
Tamam bakalım. Soyadı neydi?
Gülbayı.
Bakalım.
Evet.
Evet buldum. Bakalım neymiş?
Evet.
Tebrikler. Sonuç pozitif.
O ne oluyor?
Pozitif ne oluyor?
Bir bebeğiniz olacak. Hamilesiniz yani.
Hamile mi?
Evet.
Yok. Yok canım yani.
Hemşire koşun.
Lan şu işe bak, bacanak atmış imzayı.
Hemşire koşun.
Oh şükürler olsun ya Rabbim. Zühtü'den kurtuluverdim kız. Tamamıyla bütün bağlarımı koparıverdim, kurtuluverdim. Ya kız sevindiniz değil mi? Ha? Ay ben de pek seviniverdim ya. Ah, ah, ah ben zamanında sizi dinleyeydim. Hiç bu hallere düşmeyecektim de. Ha, neyse işte yani. Beterin beteri var derler ya. Ay hamile değilim ya. Tamamıyla Zühtü'den kurtuluverdim ya. Ah Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Değil mi annem? Ha, gel bakayım ye kızım. Ye korkma gel. Gel ye annem ye. Ye güzelim ye bakayım. Aferin sana. Al ye anasının güzeli. Hadi bırakıyorum buraya bak.
Çok güzel olmuş.
He, afiyet olsun.
10 numara ya, 10 numara. Ya bundan sonra daha sık görüşeceğiz sizle.
Niye? Beni daha sık mı yargılayıvereceksiniz?
<laughs> Yok canım yani öğle yemeklere daha sık gelip gideceğim.
Ha tabii ben katil oluvermezsem sık sık görüşüveririz. Hoş katil oluversem de mahkemeye düşüvereceğim, orada görüşüvereceğiz. Demek ki her ihtimalde biz bol bol bundan sonra <laughs> görüşüvereceğiz.
Canım niçin katil olasınız Zühtü Beyciğim? Hayır, hayır, hayır. Dürüye'yi unutun. Bitti, bitti Dürüye, bitti. İnsan boşandı diye katil olmamalı. Hayır, hayır.
Dürüye yüzünden değil ki ya.
Kim?
Duran yüzünden.
Duran mı?
E ben hindi boşanıverdim ya Dürüye'den. Duran Dürüye'ye kancayı takıverecek.
Dürüye'ye katil. <laughs> Ne için?
Nasıl ne için ya? Ha can. Ya 25 yıldan beri zaten takıktı Dürüye'ye Duran. Tabii ben evleniverdim Dürüye'yle diye bana düşman.
Şaka yapıyorsun.
Şaka yapıyorsam yalan söylüyorsam ilk gözüm önüme akıversin. Niye şaka yapayım niye? O yüzden gidinildi. Alman'dan Helga alını verdi, gelini verdi, buraya da Duran'ın evinde kalını verdi falan filan.
<laughs> Olur mu öyle şey canım? Duran'la ben beraberim.
Ha can.
Hem de Arjantin seyahatinden beri.
O <laughs> tamam. Ben bir şey demedim, unut. Sen gene yani siz kendinizi gene Duran'la beraber bilin de.
Ama bak şimdi içime bir kurt düşürdün.
Ya bir kadına çok fena sevdalandım ben.
Teşekkür ederim iltifatların için.
Ne demek Dürüye?
Devekli değil, dün akşam bana o Dürüye dedi.
Değil mi?
Dedim bile.
Aha işte al. Demiştir.
Ay
Günün aydın olsun Dürüye.
Allah. Sen de sen de.
Dürüye nasılsın bakayım, iyi misin? Ne ediyorsun, ne var ne yok?
Ey, dün nasılsam ben de öyleyim. Hiçbir şey değişmedi yani.
He, ben de 25 sene önce nasılsam gene öyleyim işte. Hiçbir şey değişmedi.
Duran.
Dürüye.
Gündüz vakti hiç yakışık alıyor mu böyle?
Ne olacak ki? Ne söyleyeceğimi nereden biliyorsun?
Biliyorum. Ben biliyorum. Ben kimin ne söyleyeceğini biliyorum. Akıllandım ben artık. Akıllandım. Lep demeden leblebi anlayın.
Olsun. Ben gene de söyleyeceğim. Gözümüz aydın. Zühtü'den boşanmışsın.
Gözümüz aydın. Duran.
Dürüye.
Lan olmayacak duaya amin mi diyorsun sen ha?
Ya bu dua bu ya. Dua bu dua. Olup olmayacağını kim bilecek?
Lan sana bir şey diyeceğim lan. Sanki biz bu konuşmayı daha evvel yaptık gibiydi he?
He, senin Zühtü'den ilk boşanmanda yapmıştık.
Yani sen bu sevdadan hiç vazgeçmeyeceksin öyle mi?
Dürüye, sevdadan vazgeçilir mi? Sevdadan vazgeçilse o sevda sevda olur mu hiç?
Doğru diyor. Ya o sevdadan hiç vazgeçilmezmiş lan. Sen haklıymışsın be.
Haklıyım tabii. Ya, sevda çekiyor. Bu sevdayı başımdan atamıyorum. Zühtü'yle sen evlensen de ben senden vazgeçmeyeceğim. İkinci defa evlensen de vazgeçmeyeceğim. Zühtü benim umurumda değil zaten. Benim derdim günüm sensin. Bütün gece seni gördüm rüyamda. Rüyamda. Ben seni artık rüyamda değil, evimde görmek istiyorum. Bana bak. Bana bak. Lafı hiç uzatmayacağım. Allah'ın emri peygamberin kavliyle seni senden istiyorum. Ne yapıyor?
Ne? Lan gerçek mi rüya mı diye onu kontrol ediyorum ne?
Gerçek gerçek. Ne diyorsun? Bana varcen mi?
Yani hindi sen bana evlenme teklif ediyorsun he?
Evlenme teklif ediyorum. Boşandın diyorum. Gözümüz aydın diyorum. Bana varcen mi diyorum.
He, he, ha, madem öyle, o zaman sen beni seviyorsun, evlenmek istiyorsun, vazgeçemiyorum diyorsun.
Tabii tabii.
O zaman ben de bu teklifine
Teklifime.
acık düşünem.
Acık düşünelim. Acık düşünelim ne demek?
He, acık düşünem.
Ya pes ya! Yani pes ediyorum ya. Ya daha niye düşüneceksin ya? Yaş 45 olmuş, kum kuma kukuşu kukuşu gibi düşüneceğim mi? Kel Fatma Hindi gibi düşüneceğim mi ya?
Sinirleniyorum ya ben. Yani ömrüm tükendi ya. Ay, sinirlenmeden gideyim gari. Ay, sinirlenmeden.
Abo. Lan bu hindi niye sinirlendi ki? Ben ne dedim ki? Dedim acık düşüneyim dedim. Evlenmeyeceğim demedim ki. Niye böyle oldu ki bu? Tövbe tövbe.